Sinop'ta üniversite öğrencileri Çocuklar Sevinsin etkinliği düzenledi. Etkinlik kapsamında lösemili çocuklar için oyuncaklar toplandı. Etkinliğe hem üniversite personeli hem de Sinop halkı büyük ilgi gösterdi.
Kıyafet de olur. Ama şey giymedik ama çok
Üniversite kampüsüne ve kentin farklı noktalarına standlar kuruldu. Lösemili çocuklar için başta oyuncak olmak üzere birçok eşya toplandı. Sinop Üniversitesi öğrencileri Çocuklar Sevinsin etkinliği düzenledi.
Katılım oldukça iyiydi bu süreçte. Hem halk hem de üniversite personelimiz oldukça duyarlılardı. Ee, çok miktarda bağış topladık.
Toplanan oyuncaklar kategorilere ayrıldı, özenle paketlendi.
Farklı bölümlerde okusak da aynı amaç uğrunda burada buluştuk. Aynı şey için, aynı çocukları sevindirmek için böyle bir şeye niyetlendik ve bunu başardığımızı düşünüyorum.
Çok hevesle başladık biz bu işe. Ee, oyuncak, kırtasiye ürünleri, kıyafet ürünleri hep böyle toplamaya çalıştık. Toplumumuz da çok duyarlıydı ve bize çok yardımcı oldular bu konuda.
Hediye paketleri çarşamba günü Samsun'da tedavi gören lösemili çocuklara verilecek. Çocuklar için ayrıca çeşitli etkinlikler de düzenlenecek.